Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni videomuza karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Evet, bu sefer şeyden mi ilerlesek? Royale taktiklerinden mi yoksa ani ölüm mü yoksa klasik? Hayır. Klasik mücadele. Bence bir klasik mücadeleye bir kere mi girsek sizin için? Girelim. Bir kere girelim. Desteme laf etmeyin, abim yaptı. Hadi. Ha. Şimdi bak şuradan havai fişekçi kullanalım. Of, işte çok kötü oldu. Sen buraya gel ya. Sen buraya gel. O. Gel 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 gel. Üç taş çeker miyim ben bunu? Çekersem ama a, a, çekersem çekersem abone olun. Ama çekemezsem de bari bir like atın la. Of, işte çok kötü attı. Tamam, ben şunu şöyle bir şuraya çekeyim de. Hayır abi, bir tane bile vurmazsın. Hayır, her şey biter. Buraya bak. Ananı avradını. Ya iskelet ordusu, sen ananın amında mısın? Neredesin kardeşim? Hocam çok fena çıktı ya. Allah Keko Paşa'dan daha fena. Ben geri zekalıyım, onu söyleyeyim. Boş yere şey yaptım. Cellat alalım. Of. Havai fişek bir sikim yap. Havai Havai, Havai senin o ananı sikeyim. Havai. Havai. Havai ananı or Havai. Giren aklımı sikeyim ya. Keşke girmeseydim bak. Cellat sana bir ananın amını göstersin. Sonra konuşursun kardeşim. Ya ben mi gelmem gerekiyor? Amına siktir. İşte bak çok büyük bir kişi bu.
Hayır. Abi her şey çok kötü. Arkana bak, arkana bak. Pekka arkaya bak. Pekka. Siktir, üç taş çektiremem ben buna. Kaç kim lan bu? Hmm. Üç taş mı aldı piç? Neyse şimdi bak. Royal taklitlerimi girsem ki ya delireceğim. Mega gir girerim de abi elli şey ya. Beyler Clash Royale oynayanlar bana Instagram'dan ulaşsın. Koyacağım Instagram'ımı. Kupa yolundan mı devam etsek? İyi, kupa yolundan devam edeceğim. Haydi bismillah. Şimdi ben senin ananı sikmedim mi? Bekle sen amına koyduğum. Hadi geriden başlayalım biraz. Ya şunun yanına mı koysam? Ha, çok iyi attı amına koyayım. Gene bir sike yaradı mı? Yaradı mı? Yaradı yani. Ah amına koyayım aklımı sikeyim. Bu devirde ok kullanımı var mı hala ya bu kupada? Allah yani bence ben demonu şey yapacağım da hadi hayırlısı. Of, hiç beklemediğim bir yerden attı. Bak korumaları atmam gerekiyor diyor ben benim. Gerizekalı mıyım oğlum ben? Vallahi bu devirde okçu kullanıyorlar. Yani okçu ya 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 neden neden? Vuramadı amına koyduğum, vuramadı vuramadı seni ben kodum. O senin o ananı çok yanlış oynuyorum da. Yani daha ne yapacağımı bilmiyorum ki amına koyayım.
Of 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 of. Ananı avradını. Ananı amına koyayım. Çıktım. Şimdi beyler kim sıçtı dersiniz? Diğer takım sıçtı. iki x'e geldik ya şimdi. Anasını siktim ben onu şimdi. Pekka geliyor, Pekka. Ananı sikeyim bekle. Pekka geliyor. Pekka ananı sikecek şimdi. Pekka geldi. Abi gerizekalı mısın sen? Şöyle yanına şöyle bir ejderha atalım, bir de ok. Ok koruyalım birazcık. Evet. Çok doğru bir hareket. Anasını siktim. Anasını siktim. Vallahi kendimden çalışıyorum. Üç taş çeker miyim? Of ya. Hayır. Üç taş çekmem gerekiyor benim. Çekemedim üç taş ya. Ama olsun gene. Bir şeyim yaptık yani. Biz kim yapabildik, ne yapabildik. Beyler bir tane veriyormuş ya bundan. Şu evrim taşından. Ya ben gerçekten altındaki bir yazısını nasıl göremediysem gerçekten gerizekalı bir ruh hastasıyım ya. Ya nasıl göremediysem abi delirmek üzereyim. Neyse bari hepsini Pekka'ya basayım da. Ya hiçbir zaman evrimim olmayacak. Yok ya, büyücü var da. Yani hiçbir zaman böyle hiç kimsede olmayan bir evrim olmayacak. Hiç kimsede. Parantez içinde şüpheli. Ama bak adam da çok piç de bastı. Neyse tamam. Kafaları karışmış oldu. Kardeşim. Otistik misin kardeşim? Arabasına bir mega minyon atalım. Of. Mi Pekka ya. Oğlum Pekka neden kullanmıyorsunuz? Ya işte şey beyler. Normal kim bu hangi dil lan? Of yetişe yetişesiye kadar ama. Of ya ya yanlış yaptım. Okları asıl şey atmam gerekiyordu benim. Şu anda bak belki canını dokuz yüz yirmiye düşürmüştü. Daha çok uğraşacağız.
Ne adamda büyücüye karşı ejderha zor. Ama şövalyeye karşı bok yener. Ha, ejderha oldu mu belki bir şansı var ya da yok. Dur şimdi bak arkasından, ah be o olmadı, denk gelmedi. Ama bence aldı ya. Evet aldı. Of. Attı gene atacağını ya. Dur ben de şu tarafa bir şeyler atayım da bari. Of anasını o çocuğu, ben senin o ananı sikeyim. Engey kartı attı. Ay şey Engey kartı diyorum ya. Cadı yaptı amına koyduğum. Ya ejderha bir sikim yapamıyorsun abi. Ejderha senin o ananı sikeyim ejderha. Bir sikime yara ya. Of işte bu sıkıntı. Anasını siktim. Hey iki x'e mi geçtik lan biz? E tamam, ben Pekka'yı neden kullanmıyorum abi? Ben geri zekalıyım galiba. Pekka at bakalım. Arkasından da bir mega minyon atar mıyız? O çünkü iskelet ordusunu daha şimdi kullandı da. Hadi lan hassiktir ya. Çok gay bir şey yaptı. Hayır abi, bir tane kulesini al. Delirmek üzereyim. Oh. Amına koyayım. Benim ananı or çocuğu. Delirmek üzereyim. Tamam Ertuğrul, sakin ol. Gelebilir herkesin başına. Gelebilir. Değil mi? Gelebilir arkadaşlar. Çok normal. Gelebilir değil mi arkadaşlar? Gelebilir herkesin başına değil mi? Hmm, gelebilir değil mi? <laughs> Gelebilir herkesin başına, sakin ol Ertuğrul. Sakin. Uyuyalım böyle. Şu anda oyundan çıkmıştım ama video çektiğim için çıkamıyorum. O iskelet ordusu atar şimdi bak. Şimdi iskelet ordusu atarsa ne? Lan? Kanka ben Türkçeyi unuttum. Yardım. Aa, ben gerizekalıyım. İki X'de kullanacaktım Pekka'yı. Ya Pekka sende bir sikim yok. Ha, pardon beyler, Pekka'ya söylüyormuşum.
En gıcık olduğum kart arkadaşlar. Tamam, zaten şu kuleyi aldık mı? Bence aldık ya. Aldık. Tek bir vuruşta anasını or çocuğu. Ben de ona karşı bir şövalye atayım. Hallederiz. Çünkü bu da ok atıyor ya. Artık daha kolay. Pancakes. Anne, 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 anne. Hop. Büyücü kullanıyor. Abi gerçekten artık şunları kullanmayı bırakın ya. Ya elektriği yani abi ne, ne işe yarıyor ben anlayamıyorum da. Yani ben bilmiyorum yani ne işe yaradığını. Lütfen birisi açıklasın beyler yani. Öğreneyim de bir rahatça konuşabileyim ya. Vallahi delireceğim abi, şu ne işe yarıyor bu ruhlar? Bana lütfen söyleyin. Let me know. İngilizcemiz. Piç hor çocuğu senin o ananı. iki x oldu değil mi? Ben şimdi o Pekka'yı senin götüne sokacağım ya. Tabii ki sokacağım. Başka kime sokabilirim ki? Yanına da bir büyücü mü atsak? Olur tabii ki. Sütün ballı mı olsun? O çocuğu. Onu siktim. Senin o ananı şimdi sikmedim mi ben? Bir tane daha vur. Hadi lan Pekka, bir kere olsa vur. Hayır. Vuramadı. Vuramadı. Senin o ananı. Adam hala kullanıyor şey ya. Neyse. Artık sakin ol. Neyse zaten siktiğimize göre şöyle yapabiliriz. Ama oğlum şu üçlü var ya, bir kuleyi anasını yani ne diyeyim. Beyler şu oyuna, bu oyuna yeni başladığımda ilk hayalim neydi söyleyeyim mi? Barbarları almak. Çünkü her zaman önüme Clash, Clash of Clans çıkıyordu. Ve barbarların çok güzel bir kart olduğunu düşünüyorum. Oysa ki en güzel kart değilmiş. Öyle bilmem.
Çok iyi. Ben beyler buna bastım da kaç tane gerekiyor? iki, üç, dört, beş, altı. Wow. üç tane bonus çıkması gerekiyor. üç tane bonusun yenilenmesi gerekiyor. Ben bunun anasını or çocuğu. Neyse tamam. Ödül alalım artık. Fazla savaşmayalım. Şimdi bak ee, artık Royal mi girsem? Yok. O kadar kupam var. Neyse. Tamam. Şimdi, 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 şimdi. Kim kimin anasını sikiyor göreceğiz bakalım. Bir de büyücü atalım artık. Yani bir. Buna karşı çıkar mı? Of. Bence çıkar ya. La oğlum bak yanlış kartı seçiyorsunuz hep. Bence de karşı çıktı bu karta. Yani çünkü çok fenaydı. Ama gene büyücü bir şeyler yapmayı becerdi ya. Vallahi helal olsun büyücü. Ejderha biz kim yap? Ejderha. Ejderha helal lan sana. Bir kere bile vurdurtmadım. Şimdi bak ejderhaya bir şey atacak ya. Ha, onu attı ya. Yok o zaman atamayız. Belki onun önüne şunu atabiliriz. Oo, sen şövalyeyi sikiyor sanki. Ha siker ya. Ama tek bir canı kaldı. Onda on oldu bunun iksiri şu anda. Evet amına koydu. Tur abi seni amına soktum Tur abisi. Okları bir sikime yaramaz. O yüzden kullanayım. Aa siktik ki ananı. Ananı siktik ki. <laughs> Ya büyücü. Büyücüye doğru atamadım. Gelecek zannettim büyücü bu tarafa doğru. Büyücüyü ben nereden bileyim ya. Neyse şimdi ananı sikeyim. Bir tane geçir. Ulan var ya senin o. Senin o kılıcını var ya. Götüme sok ya. Pardon. O senin kılıcını var ya, o senin kılıcını. O kılıcını. Kılıcını. Yok. Ya da senin o. Kanka ben bir şey demek istemiyorum. Gerçekten delireceğim ya. Niye ok attıysan? Bence aldık yani. Yok oğlum abartma o zaman. Şimdi ben senin o ananı sikmedim mi? Siktim tabii ki kardeşim. Ne? Kardeşim sen olup gitsene. Neyi bekliyorsun? Anayın amına mı bekliyorsun? Anayın amına koyayım.
Ya Pekka sen hiç gelmeseydin oğlum. Pekka sen bir sikim yapmasaydın. Niye yani? Şimdi Pekka'yı atacağım. Artık yani karşı çıkabiliyorsa. Evet, iskelet ordusu gelmiş onun. Onun destesine şu an, şu anki dörtlü destesine belki gelmiş olabilir, evet. Böyle bir şey yaptım mı artık her şey bitti. Ah be, üç taş çekemedik anasını sikemedik. Neyse yine de olsun. Vallahi helal olsun. Oh. Kullanmayacağım için bir tanesini bile ama bunu seçelim ya, yani zaten kullanmayacağım. Çünkü benim abimin hazırladığı daha iyi dostum. Belki abim bunları kullandırtırır. Yani belki bir tanesini bile kullandırtırır, değil mi? Lan hayır, değişme. Hayır. Değişirse valla. Neyse. Yavaş mı? Ne oluyor lan? Neyse. Ee, acaba tablette bu nasıl oynuyor? Çok merak ediyorum. Neyse. Girelim biz Clash Royale'imize. Hiç uğraşmayalım. Acaba tablette nasıl gözüküyor lan? Beyler bari kuzenim oynasın ya. Evet, bekliyoruz. Ben hatamı yapacağım abi. Artık yani çok sıktı çünkü. Of. Of. Ben bunu o zaman siz hepiniz eşref tek. <laughs> Kara geceler üzerime titreyen. Sıktı bence Clash Royale ya. Sıktı derken yani oynayacağım da. Ama şu anlık sıktı. Şu maçı da bitirelim arkadaşlar. Zaten video yirmi bir kaç dakika oldu artık. Bu kadar dakikadır oynuyoruz. Şuna belki bir kere bir üç taş bile çekelim. Bu video boyunca çektim mi? Hatırlamıyorum. Belki çekmişimdir. Neyse. Bari bu el çekelim. Yani çekemezsek de artık sıktı.
Ne atacak şimdi bak barbarlar. Oo, kurtaramadın kardeşim. Vallahi yazık oldu be. Kurtaramadım. Çok geç kaldım. Biz senin o ana kuleyi sikemedik. Ben oklarla bile sikerim aslında o kuleyi. Vallahi diyorum. Dört tane ok atsam her şey biter. Ya da bir canı kalır. Hatta bak şu anda siktik. Ejderhaya saldıracak. Oradan da Mega Minyon ya da ejderha şey bitirecek. O senin hiçbir şey yapmana gerek kalmadı artık. Çünkü o anın game. Kurtarmaz o. Kurtarmaz. Hiç uğraşma kardeşim. Ha oğlum. Bak bir de abim girip bunu oynamıştı şey klasik mücadelede. Var ya bir canı kalmıştı. Hala ölmemişti. Nereye kadar gittiyse artık. İyi ki atmışım amına koyayım. İyi ki. Ya bak şansa bak şansa. Ama bir tane vurdum her şey bitti. Ha Pekka Pekka geliyor Pekka. Tamam şu kuleyi yedirelim. Tamam bu kuleyi yedirelim beyler, yedirelim. Yedir ye ye hadi. Of ya. Yemedi ya. Orada işte ok saldırısı yapmayacaktım. Üç taş çekemedik abi ya. Of, şu kuleyi aldırsaydım. Her şey çok güzeldi de neyse beyler artık. Vallahi sıktı. Ee, hepinize bay bay diyorum. Koyacağım şimdi bunu. Hesabımı da. Hadi bay bay.